Ve aynı miktarda yağış varsa çok daha iyi baraja su geliyor. Çünkü o yağış düzensiz bir e, yağmur hasatı var. Her yıl değişiyor. Yani bir yıl kırk milyon metreküp su geldiği de oluyor. E, hepimizin özellikle tat, tatlı su kaynaklarının e, dünyada e, kıtlığı söz konusuyken hepimizin su kullanımımızda e, dikkatli olmamız gerekiyor. E, çünkü tatlı su kaynakları dünyada da e, sınırlı. E, bu yüzden vatandaşlarımızdan yağmurların sürekliliği, yani e, yıl bazında baktığınızda aynı miktarda yağış alıp İzmir e, genelinde barajlarımızdaki su miktarları e, bir sene, en az bir sene yetecek şekilde sularımız mevcut. En önemli e, su kaynağımız Tahtalı Barajı, yüzeysel su kaynağımız. Tahtalı Barajı'nda da bugün itibariyle yüz otuz beş milyon yüz yirmi yedi bin metreküp su bulunmakta. Bu da bizim e, bir senelik hiç yağmur yağmaz ise e, su ihtiyacımıza e, karşılık geliyor. E, geçen seneye göre Tahtalı Barajı'nda yaklaşık bir yüzde on seviyesinde azalma var. Ancak e, bu e, bizim uzun senelerdeki yaptığımız ölçümlere göre bu bundan daha kötü senelerimiz de oldu, daha iyi senelerimiz de oldu. Ben özellikle yeri gelmişken şunu belirtmek istiyorum. E, yağışların düzensiz olması e, ve e, bir sene içinde gelecek su miktarını sağlıklı kestirememe durumumuzu ortaya çıkartıyor. Bu nedenle ben vatandaşlarımızdan mümkün olduğunca sularını tasarruflu kullanmalarını e, talep ediyorum ve e, hele de dünyamızda tatlı su kaynaklarının e, ne kadar kısıtlı olduğu bilinciyle de yaklaşırsak olaya e, hepimiz için çok önemli. Çok kaygılanacak bir durum yok. E, yağmurlar yeni başladı. E, bu son yağmurlarla yaklaşık Tahtalı Barajı'na üç milyon metreküp bir su geldi. Bizim e, Tahtalı Barajı'ndan sonra İzmir için önemli olan Kutlu Aktaş Barajımız var. Kutlu Aktaş Barajı'nda ise e, su miktarı şudur. E, e, gün bugün itibariyle sekiz milyon metreküp suyumuz var. E, o da yaklaşık yüzde kırk beş doluluğa tekamül ediyor. Geçen seneye göre Kutlu Aktaş'ta yüzde onluk bir artış söz konusu. Balçova Barajımız bizim özellikle yaz aylarında kullandığımız bir baraj. E, bugün itibariyle bir milyon dokuz yüz bin metreküp suyumuz var. Bir önceki seneye göre yaklaşık yüzde dört bir azalma söz konusu. Ürkmez Barajı'nda ise e, herhangi bir sıkıntımız bulunmuyor. Onun da, orada da üç milyon üç yüz altmış altı milyon metreküp suyumuz var. O da bir senenin çok çok daha üzerinde yetecek e, durumda. E, Gördes Barajı'nda ise şu anda su almıyoruz. Ancak e, Gün itibariyle otuz beş milyon altı yüz seksen bin metreküp su var. Bir önceki seneye göre yaklaşık yüzde üçlük, yüzde ikilik bir fazla suyumuz var. Dolayısıyla İzmir'in tabii yeraltı sularından da büyük bir bölüm besleniyor. Yüzde elli beşi, yüzde altmışı. Şu anda büyük bir sıkıntı gözükmüyor. Bizim e, hali hazırdaki yani e, İzmir için en büyük sıkıntıyı e, biz şeyde e, iki bin sekiz senesinde yaşadık. iki bin on sekiz senesinde bugünle karşılaştırdığımızda bugünden yaklaşık yüzde on iki daha eksik suyumuz vardı. Hep Ekim'den Ekim'e e, alınır. Biz Kasım on dokuz itibariyle başladı yanılmıyorsam. E, daha önce Ocak'ta da, Ocağa kadar da hiç yağış almadığımız, örneğin iki bin sekiz senesinde üç Ocak'ta yağışlar başlamıştı. üç Ocak'a kadar hiç yağış yoktu. E, ama dediğim gibi Tahtalı Barajı özelinde konuşacak olursak bir sene içinde biz kırk milyon metreküp su geldiğini de bir yıl içinde yağışlarla kırk milyon metreküp su geldiğini de gördük. iki yüz on beş milyon metreküp su geldiğini de gördük. Dolayısıyla e, bir denge, herhangi bir kestirim yapmak çok zor.
Teşekkür ederiz. Detay alacak mısın?
Alırım. Kuruyor ve ilk yağışlarda infiltrasyon dediğimiz, yani kendi e, içine alma olayı çok daha fazla oluyor. E, dolayısıyla tam e, istenilen bir şekilde dereler akışa geçmedi. Yani çok az miktarda akış var ama.
Az önce